Tam 45 bin lira borç mamalara. Yok yani bize mama gelmiyor. Sağ olsun ormana mama çıkarttı arabayı. Gördüğünüz hepsi bizdekilere. 45 bin lira borç. Hadi ablam Allah. Ben sana yardım edeyim. Yazık vallahi bize yazık. Borç mama almaktan bıkmış durumdayım. Ne yapacağım? Kuru ekmek atıp öyle mi ilan açacağım ben ya? Vallahi. Lira. Kuşumuz da var. Ay uçuyor uçuyor eşek. Kuş yuvamız da var orada. Ay bak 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 bak. Ay çıktı.
Dolanıyorlar.
Kuş yuvamız da var orada. Bebekleri var. Ay bebekleri var orada. Vallahi. Ne yapayım ya? Kuru ekmek önlerine koyayım her gün bu çekimi mi yapayım? Yok. Borç harç alıyoruz ama birazcık mama konusunda da ne olur bize destek. Yazık. Bir sürü can bakıyoruz. Orada baktığımız, o bölgelerde baktığımız, İstanbul'da var bir sürü baktığımız yani. 500 lira tünel kazıyor eşşoğlu eşek. Tabii canım benim çenem durmuyor, o yüzden bana mama desteği gelmiyor. Babama tünel kazıyor. Lan! O dil içeriye. O dil içeriye. İstanbul'dan hala biz elimizi çekmedik. Ama burada da kurulu düzen var. Burada da yani yiyorlar ve hastalar, açlar bu hayvanlar. Yani iyi mamayla.